Herkese merhaba. Ben Tuncay. Telefon durumu son anda gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde şarj olmuyor. Bunu artık çöpe atalım gitsin derim ben. Yok yok, bunu çöpe atmasın, düzeltiriz belki. Bilmiyorum. Karışık ortaya karışık. Karışık gidiyor ya. Ekmek arası bonsai'yle gidiyor. Kanala bakalım istiyorsanız. Ben daha doğrusu bakayım. Bakalım ne var ne yok. Biraz şu ekranı küçülteceğim. Müthiş kasmalar var. Şöyle alayım. Screen'de yansıtamıyoruz yani. Şu an canlı yayın izleyenler var mı bilmiyorum. Umarım izliyorsunuzdur gençler ve yani kanalda şu an yayınlanacak. Bir dakika. Tamam. Şimdi önümüzü planlarsak ne yaparız? Öncelikle Block Hunter'dayız hala. Orası devam ediyor bir kere. Onu kararlaştıralım orasını. Aynen Storm var. O şey var. Konuşamadım neyse. Görüntülerine hala yok. Boş verin. Orası var. Aneo Storm var ki onun da introsunu falan yapmam lazım. Benim kanalda zaten battı arkadaşlar. Ya. Aktif abone yok. Bir iki aktif abone var. Durum vahim. Gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Yeniden aktifliktesini tutacağım kanal arkadaşlar. Çünkü bir dakika. Tamam. Facebook hesaplarımız var. Az önce eserimi görüyorsanız pardon. Şimdi ne yapsak? Umarım geliyordur şu an.
Müzik dinliyordum ve iyiydi ya. Tamam. Windows ekranımız bu ne? Peki şu an sesim geliyordur umarım. Kanal arkadaşlar bot olmadığını bir kere daha ispatlayalım. Hepsi Türk. Bu Oğuzhan zaten. Bu da Türk, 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 Türk. Hepsi Türk. Azeri ya da Türk hepsi. Evet. Peki. Bunun kanalda yayınlanıyordur. İzleyin ha. Ay. Ve YouTube'dan kazandığım para biçiminde böylece göstereyim. Aman Allah'ım, YouTube'dan çok para kazanıyor. Olamaz. Saldırı. 310'a yakın videomuz var. Gördüğünüz gibi. Yanlış yere basmamışımdır umarım. Analistimizi de görün. Dünya üzerinde ne kadar ünlüyüz. Ne kadar botuz. Böyle yani bot muyuz, bot mu değil miyiz artık siz karar verin. Evet arkadaşlar, kanalın aktifliğini düşünün zaten. Herkes görebiliyor. Hepsi aşağıda. Ah, kazandığım para da 6 ayda 32 lira. 32 sent. 6 ay diyorum. Tövbe estağfurullah, bir ayda falan işte. Ne kazançlar var. 55 dolar. Bu arkadaşlar hep bütün her şeye reklam verirsek oynatmaya göre benim 25 dolar kazanmış oluyordum. Gösterime göre genelde 2 dakika gösterip geçen ise ben ise 17 dolar kazanmış oluyorum. Ama şu an yani bayağı aşağıda fiyatlar. Yani anladığınız gibi YouTube'dan da pek bir şey kazanmadım. Ortada. Şunu kapatayım. Peki. Şöyle şöyle şöyle. Benim arkadaşlar. Tamam peki.
ZeroTR hala. Anne yansıtan buraya bağlı arkadaşlar. Hemen göstereyim. Gösterime Jiro'nun bilgisayarı kasıyor gördüğünüz gibi. Canlı yayında bile kasıyor. Utanmasa kendi kendine canlı yayını kapatacak. Bir abone. Bunlar öylesine açtım küçük alanlar. Bir kişi izliyor. Kim izliyor? Ey izleyen. Bana yorum at. Kimsin oğlum? Söyle, yorum at. Ne olur yorum at. Bakalım kendi yayınımızı izleyelim nasıl bir şey. Yorumlar devre dışı mı bırakılıyor? Bence bırakılmadı. Arkadaşlar kanala lütfen yorum atın. Bir kişi izliyor. Bakalım. O. Eksi 10. 10'lara falan dayanıyor. Boş verin. Kanalımın linki alın buradan. Başka ne konuşalım? Tamam. Şimdi durduruyorum ekranı. Kameraya geçelim. Bir tane de bir görüntü geldi. Bir de onu yakalayabilecek miyim? Yakalayamadım. Az önce ekranı nasıl paylaşmıştım? Bir daha paylaşacağım çünkü. Kontrol peki. Kamerama Google'a bağlanıyor. Boş ver bunu. Soru cevap evet çok iyi olur. Açtı mı? Özellik devre dışıdır. Tüküreyim böyle şey. Evet. Tabii bismillah. Bir dakika. Tamam. Nereye alalım? Nereye? Tüm ekranı alabilir miyiz? Tamam, tüm ekranı aldık. Şimdi kameramızı da açalım.
Bir dakika. Oha. <laughs> Dur. Bir dakika. Çok çılgın. Bir daha dur. Kamerayı kapattık. Kamerayı aç. Kamera gelmiyor. Bir dakika. Aç. Şunu yeniden aç. Tamam, normal oldu. Yanılıyorum. <laughs> Tamam, tamam, gizle. Vay. Evet, canlı yayın durmuştu burada. Görüşmek üzere. Şaka şaka şaka. Tamam, bu rezil oldum. Oh, oh, oh. Yuh. Çüş. Deve. Yok deve. Mobizen, mobizen. Bir de lobizen. Oh, tamam. Şunları açalım. Ya, boş ver, okuduk. Zıt pıt. Okuduk işte. Ya yine mi ya? <laughs> Dalga geçme. Komik değil. Oh. Uykum geldi, yatacağım valla. 5 saat yüklenemedim neyse. Oha, bu fotoğraf nereden açıldı? Bilgisayar şu an ısınmanın dibine vurdu. Her neyse arkadaşlar, artık canlı yayını durdurmamızın vakti geldi. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone, like, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yeni logomuzu beğenmişsiniz umarım. Bay bay.